Leğen hamur var. Anne bunu saat kaçta yoğurdun sen? Sobayı yaktık. Şimdi patatesleri atıyorum. Balon bazlamaya gel. Çok güzel. Ne? Ye bir lezzetli mi baba, bak bir. Arkadaşlar bağ evine gideceğiz. Hazırlıklarımız. Burada yoğurdumuz var, peynirimiz, tereyağı. Burada <laughs> Nihal bu kadar soğan patatesi ne yapacağım bacım?
Fırına atarız.
Burada ben beyti kebabı yapacağım. Evet, sucuğu. Leğen hamur var. Anne bunu saat kaçta yoğurdun sen? Ekmek yapacağız. Hazırlıklarımız tam hızıyla devam ediyor. Şimdi gideceğiz arabaya binip. Haydi.
Ya bunu kim ne yapsın ya? 7-8 milyar şey var ya.
Bagaj bile dolu şu an.
Bu tarafta mı oluyor orası?
Bakın. Hava biraz yağmurlu gibiydi ama iyi oldu. Teknemizi indirelim. Yoğurdu evde. Şimdi bezeler haline getiriyor. Bazlama yapacağız. Şöyle de örtü serdik buraya temiz. Sobayı yaktık. Patatesleri atıyorum. Benim en sevdiğim şey sobada patates. Attığımda geri geliyor. Bayağı da güzel yanmaya başladı.
Elini de tavaya kızmış mı?
Bayağı kızmıştır çünkü çok iyi yanıyor. Manzarası da böyle. Annem o. Anne lavaşı şimdi yapacağım.
Yapacağız şimdi.
Beyti yapacağım çünkü. Ekmekleri bir yerleştirelim, üstünü örtelim. Bazlama hamurlarımız.
Pişmiş anne.
Patateslerimiz de pişmiş. Soğan atıyoruz.
Şu tarafa çek de yap.
Fırında öyle bir ki attığın geri geliyor. Biber de atalım Nihal. Şu an biber de atalım. Biber közleyelim. Burada da bazlamamız pişiyor. Çayımız demleniyor. Şimdi bunun kabarmasını çekeceğim size. İnanılmaz kabarıyor. Maşallah. Bazlamamıza bakın, bakın nasıl kabaracak şimdi. Of.
Çay hazır da.
Bakar mısınız? Kabarıyor. Anne çevirecek mi? Çeviriyoruz. Bakar mısınız? Bak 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 bazlamaya bakın.
Bulamadık ki. Anne şey nerede?
O teli getir geldi şey.
Çok güzel kabardı.
Kabar kabar ilgilensin sen de.
Çayı demledik burada. Hadi alacağım.
Oo. Çocuklar burada oyun oynuyor. Burada bir tane daha çocuk var. <laughs> Ela, güzel mi burası? Doğası harika. Ne oldu, seni oynatmıyorlar mı? Küstün mü? He?
Hayır çizgi Allah.
Tankerden suyu açtık. Domatesleri yıkayıp kahvaltıyı hazırlıyoruz.
Altına kabarsın ya sonra onu.
Az böyle pişmiş.
Çaylarımızı da koyuyoruz. Burada çardağı hazırladık. Nasıl kardeş?
Çok güzel.
Çok güzel bir ortam şöyle. <laughs> Merve kaçıyor.
Dikkat et anne.
Sonbahar.
Dökülebilir.
Patateslerimiz, soğanlarımız. Ben en şimdi patatesi.
Ekmek getirmedim.
Çok ekmekler geliyor. Annem getiriyor.
Anne poları getirir misin? Oraya babam oturacak. Sırtıma alayım üşüdüm.
Ne?
Bazlamalarımız. Şu biraz fazla. Bunu kardeş annem sana yaptı. Para bul diye. Para bul diye. Parayı da buldu maşallah. Çocukluğundan beri yanık ekmek. <laughs> Anne çocukluğundan beri yanık ekmek yedirdin Halide. Yemin ederim parayı da buldu bebe patron oldu.
Tamam oğlum sen ekmeği.
Biz de hep yamanı yedik, fakir olduk.
Anne
Bundan sonra ben de yanık ekmek yiyeceğim.
İçeride bak.
Yağlı ekmeğimiz.
Burada dökecek bu çocuklar, bir şey olacak gibi geldi.
Mangalımızı yaktık. Şimdi beyti kebabının şişlerini geçirdik. Şu an ciğerimizi yapıyoruz. Bir yağdan iki ciğer. Bir yağ iki ciğer şeklinde mangalımızda şimdi pişireceğiz. Bu arada şöyle etrafı da çekeyim.
Bir de okula küfürler falan.
Seydefe evet söyle.
Bir de okulda küfürler.
Ye bir lezzetli mi baba, bak bir. Güzel mi tadı?
Çok lezzetli.
Çok. Yok.
Şuna yanayım ya. Şeyler alalım. Et tut şunu.
Artık ciğerleri falan sosumuz da burada oldu.
Ben de istiyorum.
Şuna eti geçir.
Kapıyı
Yandı bu.
Evet. İsim neydi kardeşim senin?
Tavşan kanı.
Alo.
Çayımızı içiyoruz.
Tamam, tamam kardeşim benim. Tamam kardeşim.
Görüyorsunuz ekmeklerimizi burada. Bir tekne ekmek var. Biz buna tekne diyoruz. Bakın maşallah o kadar güzel oldu. Şunlar da ince ekmeklerimiz. Lavaşıya beyti kebabını yaptığımız. Gidiyoruz. Bir vlogun daha sonuna geldim arkadaşlar. Bağ evinde güzel bir gün geçirdik. Videomu kapatıyorum. <laughs> Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Işıkları kapat.
Hadi ışıkları kapatalım gidelim. Beni burada kalacak sanıyor herhalde.